Selamlar arkadaşlar. O sesim çok kötü şu an. Selam dostlar, hoş geldiniz videoya. Ufaktan hastayım ama sorun değil. Şu anda e, karlı bir Ankara sabahından video çekiyorum. Hatta göstereyim size. İnanılır gibi değil yani. Yani cidden Mart'ı bitirdik. Hatta video içeriği de tam bu zamanda çekilecek bir video içeriği. E, Mart'ın sonu ve ben bu süreçte nasıl net arttırdım bunlardan bahsedeceğim ama Ankara'da tam kış bitti, yaz getirdik derken kar yağıyor. Şu an ilginç bir iklimi var cidden. Ee, seneye hepinizi bekliyorum zaten buraya, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar videonun başlığından da gördüğünüz üzere güzel bir noktaya değineceğim. Zaten artık ufak ufak Mart'ın da bitmesiyle kısa süreli, yani çok da uzamayan, sizin fazla zamanınızı almayacak biraz daha rehberlik ve tavsiye verebileceğim içerikler çekiyorum. Çünkü sizin şu anda zamanınız daha da önemli. Çözmeniz gereken soru bankaları veya bundan da önemlisi denemeler var. Yapmanız gereken işler, bakmanız gereken konular var. Dolayısıyla artık şu tarihten itibaren gelen videolar daha kısa süreli olacak. Kısa sürede daha fazla bilgi verebileceğim içerikler olacak. Yani sizin için harcadığınız zamana daha fazla değecek. Bu fikrin daha etkili olabileceğini düşündüm. Tabii bir yandan da e, full özet videoları geliyor. Onlar tabii biraz uzun olacak. Onlar yarım saatten uzun. Hani bir saate yakın civarında. E, <laughs> onları aldırış etmeyin çünkü onlar size tüm bir dersi özetlediğim videolar. Onların uzun olması normal. Fakat bu benim haftada bir attığım e, rehberlik videolarını daha dediğim gibi kısa tutup on dakikadan kısa bir şekilde e, size kısa zamanda önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi konuya geçelim. Çok fazla vakit kaybetmeyelim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bu zamanlar artık Mart'ı da bitirmemizle beraber sınava iki buçuk ay, iki iki buçuk ay arasında bir zaman kaldı, doğru mu? Bu vakitlerde aranızda şöyle sorunlar yaşayan arkadaşların olduğunu biliyorum. Uzun bir süredir netiniz artmıyor. Ee, yani netiniz belli bir çerçeveye sıkışıp kalmış durumda olabilir. Çünkü benim netlerim bu vakitlerde cidden sabitlenmişti ve artmıyordu. Bu da haliyle insanın biraz moralini bozuyor. Yani benim açıkçası kısa bir zamanda da sabitlenmemişti arkadaşlar. Şimdi Mart'ın sonundayız. Benim e, yani cidden sene başından beri hani Ocak, Şubat, Mart üç aydır falan hep aynı civarda netlerim geliyordu. Artış yaşayamıyordum ve haliyle bu da insanın canını sıkan bir durum. Yani şimdi şöyle bir şey var. Netlerini sallıyorum düşük olsun. Yani oldukça düşük olsun. Ama bir yükseliş göstersin. Bu insanı motive eder ve iyi bir sonuç doğurur. Ama senin netlerin yüksek olmasına rağmen, evet bu mutluluk verici bir şey. Netlerin yüksek ama sen bir iki ay boyunca net artışı gözlemleyemiyorsan insanın cidden moralini yerle bir ediyor bu durum. Bu durumu bildiğim için şu anda size bir şeyler anlatacağım. Şimdi peki nasıl net arttırdım? Ama eninde sonunda arttı benim netlerim ve ben sene sonuna kadar arkadaşlar yüz on netin üstüne çıkmayı başardım. Yani güzel bir net artışı yakalayıp yüz on netin üstüne çıktım ve sınavda da T Y T'de yüz on iki buçuk net yaptım zaten. Şimdi böyle bir buhran döneminden çıkıp böyle güzel bir net artışı yakalayıp hedefime ulaşmamda benim için en etkili olan şey şüphesiz arkadaşlar zaten branş denemeleri üstünden yürüttüğüm çalışma programım oldu. Yani nasıl bir program bu? Bilmeyenler için tekrar bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu şöyle bir durum. Şimdi normalde konu çalışırsın, konuyu öğrenirsin, sonrasında soru bankalarından soru çözersin ve konuyu bitirirsin ya. Şimdi bu zaten hepimizin uyguladığı, benim de hep E, yaptığım bir çalışma yöntemi, eyvallah. Fakat sınava iki ay gibi bir zaman kalmışken, yani çok fazla zamanım yokken ben daha verimli şeylere yönelmeliydim. Yani kısa zamanda daha fazla konu halledebileceğim, daha çok verim alabileceğim, hem sınav tecrübemi arttıracak hem de bana eksik olduğum kısımları gösterecek nokta atışı çalışma programlarına, çalışma rutinlerine yönelmeliydim. Bu da benim için arkadaşlar e, branş denemesi çözüp deneme analizi yapıp bu doğruları öğrenmek şeklinde kendini gösterdi. Ve cidden ben son iki ayda bunun üstüne öyle çok düştüm ki hangi derslerden e, branş denemesi çözüyordum e, tekrar bahsetmek istiyorum, şöyle hatırlayayım. Bir kere arkadaşlar kesinlikle ben hafta bunları pratik etmeye çalışırsın. Arkadaşlar hafta sonları Türkçeden, dediğim gibi A Y T matematikten ve T Y T matematikten sabahları dinç kafayla ben branş denemesi çözerdim. Bunu iki güne, cumartesi pazara yayıp böyle ikişer tane deneme çözerdim bunlardan. Ve bunların e, o kadar çok etkisini gördüm ki uzun vadede. Peki diyeceksiniz sadece hafta sonları mı deneme çözüyoruz? Yani hafta sonları branş denemesi çözerdim, tamam mı? E, hafta sonları çözdüğüm branş denemeleri şu şekilde oluyordu. Daha e, nasıl diyeyim, efor sarf etmem gereken. Mesela nedir bu dersler? T Y T Türkçe, T Y T Matematik, A Y T Matematik. Şimdi ben bu üçünden az çok e, tüm bilgilere sahiptim. Yani konu eksiği bırakmamıştım. Halledebildiğim için branş denemesi çözebiliyordum. Mesela siz A Y T Matematiği bitirmemişsinizdir. E, konuşamadım. A Y T Matematiği bitirmemişsinizdir. Sorun değil. A, e, A Y T Matematik çözmezsin. T Y T Türkçe, T Y T Matematik çözersin. T Y T Matematiği bitirememişsindir. Sadece T Y T Türkçe çözersin. Yani bildiğin kadarıyla. O zaman hafta içi ne yapacağız yani? Koskoca beş gün boşa mı gidecek? Arkadaşlar hafta içi de normal e, çalışma rutininiz neyse e, konu çalışması, üstüne soru çözümü şeklinde çalışma programımıza devam ediyoruz. Ben ama hafta içi de branş denemesi çözüyordum. Hafta içi çözdüğüm branş denemesi ise biraz daha haliyle akşam vakitlerinde çalıştığım için. Çünkü hafta içi okula gidiyordum. E, belki dershane oluyor olmuyor. Neyse o kısım çok önemli değil, fark etmez. Ama hafta sonuna göre en azından sabahtan, hafta sonu sabahtan çalışabilirken hafta içi akşam gece yatmadan önce çalıştığım için daha böyle eforumu ne bileyim vermem gerekmeyecek, e, Türkçe, matematik kadar böyle dikkat gerektirmeyecek derslerin branş denemesi çözüyordum. Yani bunlar da siz de biliyorsunuz T Y T Sosyal ve T Y T Fen. Yani daha bilgi kısmı, işin bilgi kısmı. Dolayısıyla bunlardan açıp mesela günde bir sosyal bir de fen branş denemesi çözdüğünüzü hayal edin. Arkadaşlar yirmi tane T Y T sosyal sorusu, yirmi tane T Y T fen sorusu görmek demek sadece bir günde sizin için eksik olduğunuz en azından beş tane soruyu, en azından beş tane konuyu deneme başına halletmeniz demek. Çünkü hani cidden denemeyi çözüp kenara atmaktan bahsetmiyorum. Hep anlattığım deneme analizi olayından bahsediyorum. T Y T fen denemesini çözdüm. Fizikte dalgaların bir özelliğini bilmediğimi öğrendim denemeden sonra. Çünkü yanlış yapmışım. Biyolojide hücredeki bir organelin işlevini bilmediğimi öğrendim. Çünkü yanlış yapmışım. Kimyada gittim. E, kimyanın işte mol hesaplamalarıyla ilgili e, bir işlem hatası yapmışım. Ya da işlem hatası değil, sorunun çözümünü bilmiyormuşum matematiksel kısmında ne yapmam gerektiğini. Bunları hemen denemeden sonra düzeltebilirim ve bunlar bana öyle altın değerinde netler kazandırır ki yani sınava kadar artık bu artı bir, artı bir, artı bir bu netlerin hepsini sağdan soldan toplamaya ihtiyacımız var zaten. Tam olarak bu şekilde ilerlettim ve hafta içi sosyal fen Pratik ederek, yanlışlarımı öğrenerek hafta sonları da Türkçe, matematik ve e, A Y T matematik denemesi benim için ekstradan e, beni ciddi manada geliştirdi ve bu netlerimin artmadığı, sabit kaldığı, hatta zaman zaman denemeden denemeye düştüğü, biraz dalgalandığı zamanlardan arkadaşlar bu şekilde çıkmış oldum. Sınava kadar sabırlı bir şekilde böyle çalışmayı devam ettirin. Konularınızı, eksik olduğunuz kısımları iyi analiz edin ve onları nokta atışı konu çalışın. Konu çalışmasını nasıl yapabilirsin? Sevdiğin bir hoca vardır YouTube'dan izlemekten hoşlandığın, sana yarar sağlayan. Ondan o konunun anlatımını dinleyebilirsin. Ya da benim gibi elinde bir konu anlatım kitabı vardır. Burada ne olduğu çok önemli değil. Konuyu anlatsın yeter yani gerçekten. Buradan açıp bakarsın. İşte o konunun aslını öğrenirsin. İşte dalgalardaki mesela sallıyorum enerji aktarımı nasıl oluyormuş ya da dalganın hızı nasıl hesaplanıyormuş. Şu anda farazi konuşuyorum. Bunlara bakıp arkadaşlar eksik olduğunuz kısımları aklınızda oturtabilirsiniz. Bunun etkisini cidden çok fazla gördüm ve dediğim gibi e, bu kötü sıkıntılı dönemden çıkıp sınavda yüz on iki buçuk T Y T neti yapabildim. Umarım bu şekilde çalışırsanız sizin için de benzer sonuçlar doğacaktır. Hatta daha başarılısı olacaktır. Bu arada bir süredir de bahsediyorum arkadaşlar. Gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan biliyorsunuz. Ee, bu hafta sonu itibariyle de artık full özet videoları geliyor. Bu hafta sonu yani bu cumartesi geometri full özet videosuyla konuşamadım yine. Bu cumartesi arkadaşlar geometri full özet videosuyla başlıyor bu serimiz. Ve geometriden sonra geometriyi T Y T fizik, T Y T kimya, T Y T biyoloji takip edecek. Bunlardan sonra ise Türkçe, Türkçeden dil bilgisi anlatımı yaptığım bir video. Sonrasında e, coğrafya, felsefe, din kültürü konularını T Y T için arkadaşlar birer birer hepsini özetlediğim videolar bir hafta aralıklarla hep gelecek. Ve bu seri e, umarım sizin için de çok yararlı olacaktır. Yani yarım saatlik bir, yarım saat, bir saatlik videolarda bunların hepsini özetliyor olacağım. Şimdiden arkadaşlar beklemede kalın. Çalışmalarınıza devam edin ve dediğim kısımlara lütfen özen gösterin. E, hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.